Amsterdam'dan izliyorlar bizi. Sosyal Hizmetler Başdanışmanıyım. Programınız çok güzel demiş. Amsterdam'a selam.
Amsterdam'a, Avrupa'ya, buradaki gibi Danimarka'ya.
Azerbaycan, İran.
Sen değil mi?
Kim geldi Danimarka'dan?
Danimarka değil miydin sen? Almanya'dan.
Almanya'dan mı? Uzat mikrofonu Emine bak.
Neyse. Aa, bana geldikleri için benim misafirim bugün onlar.
Süper. İsim nedir?
Sevilay.
Hoş geldiniz Sevil Hanım.
Hoş bulduk.
Nereden, Almanya'dan?
Teşekkür ederim. Münih'ten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana geldiler ve ben de
Ayağınızın tozuyla.
Evet.
onları buraya davet ettim.
Harikasın. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Kütahya'dan sizi izliyorum demiş. Kütahya'ya bir selam gönderir misin? Bütün selamlarımız sizin olsun. Burdur bir selam istiyor bizden. Burdur'a da selam gönderiyorum.
Ben de söyleyebilir miyim bir selam?
Aşkım benim, söyle.
Ben şimdi yürüyorum ya sabahları. Ta Akatlar'dan bir komşuma rastladım. Bana eğer selam söylemezsen konuşmayacağım seninle dedi.
Gerçekten mi?
Merhaba canım.
İsmi söyle.
<laughs> Ama evet.
He.
<laughs> Seni öldüreceğim, haberin yok. <laughs> İlla beni faka bastıracak.
Ay ben Bayan Po.
Hayır, söylenmiyor isimler.
<laughs> İsim ne?
Canımın içi. <laughs>
O zaman öyle söyle. Canımın içi selam de bari.
Çok güzel bir kadındır, ona selam ediyorum.
Seni ben yerim ya.
Haydi görüşürüz.
Çok seviyorum seni. <laughs> Geçeyim mi sorulara?
Tamam, geç.
Hadi geçeyim.
Şimdi Hüseyin zaten kızacak, çok çabuk geç.
Yok yok, kızmaz. Evet, zor sorularla devam ediyoruz. Türkiye'nin dertlerini dinliyoruz. Kimi zaman gülüyoruz, kimi zaman ağlıyoruz.
Ağlayacak halimize gülüyoruz. Hiç gülecek bir şey yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bilin ki dertler ortak. Allah, Yüce Allah derdi veriyor. Dermanı bir yerlerde gizli tutuyor. Sadece bilmek lazım. Bu dert nerede diye.
Nasıl bileceğiz?
Şimdi uzmanlara soracağız işte.
Ha.
Mesela ilişkiyi sana soracağız. Kocam
Bana yaşam koçluğu da sorun bu aralarda ben çok miktarda, samimi söylüyorum, dert şeysi bir bileni oldum.
soralım.
Gelenlerin çoğu bana veya telefonların çoğu problem sunuyorlar. Evlilik veya değil veya hayatla ilgili.
Hı hı.
Onların cevabını arıyorlar. Öyle illa ihanet mihanet gelmiyor.
O zaman soruyorum sana.
Sor.
Bak bir seyircimiz sormuş. Kocamın Rus bir sevgilisi var. Ondan da bir çocuğu var. Boşansam o kadına gidecek. Boşanmasam gururum inciniyor. Ne yapmam lazım?
Hayatım atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Adam hem devam etmiş hem çocuk yapmış. Bütün dava yani Rus-Türk meselesi değil. Seninle oturuyor, ondan çocuk yapıyor. Nasıl kabul ediyorsun bunu? Ben edemem. Yani ona gidecek ne demek? Sen resmi nikahınla onu zorla mı tutuyorsun? Zaten seni hiç hesaba katmadan maşallah kalkmış, gitmiş, ondan çocuk da yapmış. Sen nerelerdeydin o sırada bilmiyorum. Ama bu saatten sonra aman ben onu boşarsam ona gidecek. Giderse gitsin kardeşim. Zorla mı tutacağız? Hadi canım sen de.
Kocamı Erkek kardeşim dövdü. O da evden kaçarak babasının evine gitti. Kocamı şimdi eve getirmek istiyorum. Bu konuda ne yapmam lazım? Bana yardım edin diyor.
Neden dövdü, niçin dövdü bilmiyoruz. Senin erkek kardeşin işi gücü yok adam dövmekse ona karışamam. Ama eğer böyle bir şey yok da belli bir sebep için kız kardeşini ya da ablasını korumak için mevzuya girmişse hata etmiş. Karı kocanın arasına hiç kimse girmemeli. Bu saatten sonra yapacağın şey kocanın tarafına gitmek. Ama neydi sebebi, neydi kabahati bilmek lazım, ona göre karar vermek lazım. Sen en iyisi o çocukcağıza da söyle, bir daha senin işine karıştırma. Onu kocanın yanına git, kardeşim namına özür dile. Eğer özür dilenecek bir sebep varsa, yoksa bir daha olmasın diye karar verin. Ancak şunu da söyleyeyim, böyle dayak yiyip de bir yerlere kaçmak filan çok da düzgün görünmedi gözüme. Daha teferruat lazım.
Kocam, bak tam senlik bir soru bu. Hani dersin ya, bir yana kalın, bir dudak, bir el tutun, bir öpücük, bir git gel falan böyle.
Bir öpücük, evet. Hı hı.
Kocası 9 yıldır elini tutmuyormuş. 9 yıldır elimi tutmuyor. Ve gerekçesi de şuymuş, utanıyorum diyormuş. Zaten soruyu gördünüz ama arkadaşlar soruyu kısaltmışlar tabii.
9 sene sonra bile utanıyor.
10 yıl sonra kocam elimi tutar mı diyor. Şunun için kocasına demiş ki hani ne zaman gidecek bu? Yani biraz zaman ver demiş.
Daha ne kadar vereceğiz ki? Ömrümüzün sonuna kadar mı? El tutmak, benim eşim de rahmetli, ilk sıralarda dışarıda el ele tutuşmak bizim zamanımızı düşünün. İstanbul bile olsa biraz çekinirdi. Ben demiyorum annenizin, babanızın, çocuklarınızın önünde böyle yaklaşın, sırnaşın. Katiyen söylemiyorum böyle bir şey. Ama dışarıda karı koca ha kol kola ha el ele gayet rahat gidiyorsunuz. Gönlünüz gençse el ele de gidin. Çok da iyi olur. Düşecek olursan düşmene mani olur.
Ben bazen görüyorum biliyor musun, böyle ileri yaşta, bak hiç yaşlı lafını hiç sevmiyorum.
Canım.
Nefret ediyorum yaşlı lafından.
Ben de aynen.
İleri yaşta böyle amcalar, teyzeler görüyorum. Geçen gün İstinye sahilde gördüm. Böyle tutmuş teyzemin elinden ve ödü patlıyor amcanın. Hani bir şey olacak da incinecek diyor kadın. Yani var ya, tebrik ediyorum.
Yavrum ne güzel şeyler.
İleri yaşta olup da hala el ele göz göze olanlar.
El ele tutuşmayı yapmıyorsa bunun altında başka sebep vardır. Sen bununla ilgilen, nedir nedendir. Utanarak 9 sene sonra bir adam çıkmaz.
Çıkmaz.
Evin içinde bile alıştır onu. <laughs> Yürüyün beraber her yere. El ele. <laughs> Ne diyeyim ben yani?
Odadan odaya gidin.
Böyle şey de ilk defa duyuyorum.
<laughs> Gel hayatım. Tut elimden. Oo, bu soru biraz ağır bir soru. Yani aslında hep hayatın içinden bir soru ama kocasının iş yerinde bir sevgilisi varmış.
<laughs> Hepsi ağır.
İş yerini basmış. O kadının yakasına yapışmış.
Hadi.
Tabii bayağı bir arbede çıkmış.
İyi yaptım mı diye soruyor. Hayır. Hanımefendiliğinizi bozmayacaksınız. El alemin kadını densiz bir kadın olduğu için senin kocan da aynı şekilde başlamışlar, bir yere gelmişler. İş yerini basmak tabiri bir hanımefendiye yakışmıyor. Artı hele onunla saç başa olmak, onunla böyle bu şekilde olmak güzel değil.
Ay.
Yapacağın şey eşine düstur çekeceksin. Ne oluyor ne bitiyor. Olmuyor. Seni boşarım diyeceksin. O da olmuyor. Daha evvel gideceksiniz bir evlilik terapistine. Geliyorsa kocan ne ala, gelmiyorsa sana çok üzgünüm. Her türlü şartı verdim. Her türlü imkanı verdim. Yapamadın. Ayrılıyoruz diyeceksin. İşte bu kadar.
Peki kocam sevgilisine ev ve araba aldığını öğrendim demiş seyircimiz. Maddi durumlarında gayet iyi olduğundan bahsetmiş. Burada kocamın amacı ne? Yardım yapmak mı yoksa beni boşamak mı diyor.
Ne boşamak ne yardım yapmak. Kadına jest yapıyor. Hepsi bu. Yani ne alırsa alsın. Kadınla yaşıyor mu yaşamıyor mu? Sana ihanet ediyor mu etmiyor mu?
Hayır bir dakika. Kocamın amacı yardım yapmaksa sevgilime diyor ama yani.
Sevgili kocamın sevgilisine.
Ya kocan yardımsever bir adamsa gitsin hakikaten yardıma muhtaç olanlara yardım etsin.
Kardeşim sevgilisi ne demek? Ona yüzük alıyor. Kız güzel güzel yoluyor onu. Sana söyleyeyim.
Sevgilim,
Ev aldırıyor, araba aldırıyor. Oo, teminki tek taş gibi. Ne bol yürekli adamlar var şu dünyada.
bak şimdi sıradaki mesaj çok önemli. Artık biz birbirimizi sosyal medyadan takip eder olduk. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mesela bir yere gideceğiz, oraya gitmek istemiyoruz. Bir yalan atıyoruz. Ben çok işim var diyorsun şurada. Pat sosyal medyada başka bir yerde bir konum paylaşıyorsun. Öteki de bakıyor diyor ki ha bak bana yalan söyledi. Aslında orada değilmiş de buradaymış. Şimdi sevgililer birbirlerini nasıl takip ediyor?
Ona ne?
Uyandı mı, güne nasıl başladı? Sosyal medyadan. <laughs> Yani sosyal medyada bütün hayatımızı ortada yaşıyoruz. Sevgilim uyandığında bana günaydın mesajı göndermek yerine sosyal medyada fotoğraf paylaşıyor. Sevgilimin amacı ne Selin abla?
Vallahi bilmem, sosyal medya denilen şeyi çıktığı günden bu yana ne kullandım ne tavsiye ettim. Asla tutmadığım son derece gereksiz bir hadise. Başkalarının hareketleri beni hiç alakadar etmez. Okursun kitap okur gibi, gazete okur gibi.
Ne yaparsın böyle bir durumda?
Ha, bunlar oluyormuş denir.
Sevgilin sana günaydın mesajı atmıyor. Sosyal medyada herkese ortalık yere günaydın canlar ya da ne bileyim günaydın bir şeyler yazıyor. Ne yaparsın?
Vallahi hiç tecrübem yok bu konuda. Ama sana da günaydın kelimesini kullanır. Resimler üzerine yorum mu istiyor? Bana haber mi veriyor?
Yapar mısın yorum?
Ne yorum yapacağım ya? Durumuna göre arkadaşlarıyla çektiyse aman ne güzel. Güzel miymiş o kıyılar diye sorarım. Atıyorum yani. Yani böyle havacıva diye bakarım. Yok bana bir kadınla çektirdiği veya bir erkekle çektirdiği resmi yolluyorsa bana ne senin özel hayatından der, kapatırım.
8 yıllık evliyim. 3 çocuğum var. Kayınvalidem bir çocuk daha istiyor. Özellikle çocuk doğurmam konusunda ısrar ediyor.
Kayınvalidesi kocası mıymış onun?
Kaynanam için hamile kalayım mı kalmayayım mı diye soruyor.
Çocuklar bundan daha <laughs> abes bir şey görmedim. Senin kayınvaliden senin kocan mı? Sizin ailenizin içinde ne arıyor? Çocuk seviyorsa gitsin öteki çocuklarına söylesin. Yapsanıza birkaç tane daha çocuk, bebek seveyim. Ben de bayılıyorum ama bir tane 8 yaşında var. Ona bayılıyorum şimdi. Ne yapayım? Böyle şeyler sorulmaz. Hamile kalmak neyi kurtaracaksınız? Evlilik çocuk yaparak evlilik kurtulmaz. Eğer mutluysan, mesutsan artık hayatını yaşa.
32 yaşında bir seyircimiz 5 yıldan beri evliymiş.
Kaynananın ne?
Ben artık çocuk istiyorum diyor. Ama kocası diyormuş ki acele etme, daha vakit var diyormuş.
Yani çocuk istiyorsa, eğer çalışıyorsa, kariyerini orta yerden bölmek istemiyorsa 33, 34, 35'e kadar kadının fevkalade güzel yapabilir çocuğunu. Ondan sonraya geç kalmamayı tavsiye ediyoruz. Ama 32 yaşında eğer çalıştığın iş hem gelir hem senin ilerlemen için ailene faydalıysa bence 34'e kadar uzat.
Soruyu getirelim mi ekrana? Gerçekten böyle soruları nasıl okuyacağım bilemiyorum ya. Hep birlikte okuyalım. Tamam mı?
Peki.
Ekrana gelsin. Otobüs durağında gördüğüm kadına ansızın aşık oldum.
Hadi bakalım.
İçim bir hoş oldu. Yarın sabah kadına aşığım desem bana sarılır mı?
Sadece sana bir tane iyi tokat gelir. Ne diyorsun ya? Nasıl şey bu yani?
Tövbe estağfurullah.
Sana bayılıyorum, bayılıyorum. Eyvah imdat diye bağırır.
Ya peki aşk böyle bir şey mi?
<coughs> Olur mu böyle?
Aşk böyle ya böyle bir şey mi yani?
Hayır.
Aşk bir anda görüyorsun, wow harika yani.
İçinden hayranlık duyarsın. Ulaşabilmenin legal yolları varsa ulaşmaya çalışırsın. Ona çok hoşlandığından, çok beğendiğinden. Hani bir görüşte aşk var ya, öyle bir şey yok. Bayılıyorsun. Wow diyorsun. Ben de benim kocamı gördüğümde böyle mıknatıs görmüş gibi. May anam diyerekten. Ama sonradan eğer huyu, evet içimden, ama içimden wow dedim içimden.
<laughs> Öyle mi yaptın adamı? Nasıl?
Bu ne ya böyle prens gibi diye. Şimdi de dizilerde de görüyoruz bir sürü çok yakışıklı küçücük çocuklar, genç adamlar. Onlara da wow çekiyoruz ama bu aşk demek değil. Aşk nasıl olur? Çok beğenirsin. Ondan sonraki diğer faktörler de mevzuya girer.
Şimdi kime wow çekiyorsun mesela izlediğin dizide?
Ay söyleyeyim mi?
Söyle. Ne var ya?
Sonra demesin RTÜK bilmem ne yapıyor diye.
Abi ne var yani, oyuncu wow çekiyorum. <laughs>
Can Yaman, bayılıyorum. Allah sahibine başlasın. Şaheser, çok hoş bir adam.
Şaheser dedi ya.
Ötekisi neydi? Yakında şeyde oynayacak. Burak neydi?
Burak Özçivit.
Çiftçi mi? Özçivit. Ay dünya erkek güzeli yani. Fevkalade tabii.
Şaheser diyorsun.
O, bir de şeyi de çok beğeniyorum karakteriyle birleştiği için. Bergüzar'ın kocası neydi ya ismi?
Halit Ergenç.
Halit Ergenç. Çok karakter sahibi.
Yani senin ilk üçün Can Yaman, Burak Özçivit, Halit Ergenç.
Evet. Evet, Halit Ergenç'in o ses tonu Aa dur, bir tane daha var.
Bak bak getir, bak bak Can Yaman bak.
Onur ay bir muhteşem.
Burada burada ekranda.
Şaheser bir şey yani. <laughs> Şeytan diyor genç ol. <laughs> Böyle biri gelsin. Ben de çok edepsizleştim ama. <laughs> Yani vallahi zevkle bakıyorum. Bir de şey Onur bilmem ne. Pazartesi günleri Yasak Elma mı ne Fox'ta. Ona bakıyorum. O da bir erkek güzeli. Aşırı uzun boyluluğu ve ses tonundaki incelik olmasa o çocuk da en az Can kadar giderdi.
İyi diyorsun peki.
Çok.
Oh, dünya dertleri.
Evet, bayıla bayıla. <laughs> Oh, çekiyorsun içinden ama o kadar.
Kocam bana 28 yıldır hediye almadı diyor.
Vah vah.
Kocam seni seviyorum. Hediyeye gerek yok. En büyük hediye benim sevgim diyor.
Tamam.
Kocam haklı mı, cimri mi?
Cimri. Haklı falan katiyen değil.
Soruyu gördünüz cevabı.
Ya hiç, gayet tabii ki.
Cimri senin kocan.
İnsan bir çiçek alır getir. İnsan birini sevdi mi Nur? Ona bakmaya doyamaz. Ona hediye vermek ister. Gördüğü her yeri, yediği her yemeği içine sindiremez. Ah o da görse der.
Değil mi?
Sevgi bu. Aşk ilk andaki çarpılıyorsun ama ses tonuydu, karakteriydi, diğer takım şeyler de onlar seni etkiler. Yani illa böyle aşık olunmaz. Onun ihtiyarlığını da düşün. Bir zaman gelecek bir hasta olsa ne olacağını da düşün.
Tabii.
Ona göre öyle görünüşte olmaz.
Şimdi bir başka soru. Karıma ne iş yapıyorsun diye sorduklarında karısı diyormuş ki ben evliyim.
<laughs> Bu da iyi. Vallahi çok iyi.
Evliliği iş olarak kabul ediyor. Beyefendi diyor ki benimle evli olmak diyor bu kadar mı zor? Gücüme gidiyor, ağrıma gidiyor.
Niye ağrına gidiyor ya işte kadıncağız ne desin? Ben okuyamadım, ben çocukların bakıcısıyım, ben bu evin temizleyicisiyim mi diyecek? Hayır, ben evliyim demiş. İşte bazen ben de çok sıkıldığım zamanlar ben servisteyim derdim. Servis diye kabul ederdim yaptığım her şeyi.
Nasıl?
Bir takım sıkıntılar olduğu zaman nasılsın, iyi misin? Hiç vallahi kötü mü diyeceğim. Servisteyim derdim. Anlayın artık ne demekse. Evet.
Bir yaşıma daha gireceğim. Ay.